Burada tuhaf şeyler oluyor.
Kitap tam da İsrail-İran
Kafa kafaya gelebiliriz.
Bak bakalım Ejder Efendi.
Burası benim dünyam. Altay Yalçındağ. Burada kimse sana yardım edemez.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Teşkilat dizisinin yeni sezonunda bizleri nelerin beklediğini konuşacağız. Kraliçe öldükten sonra ortaya çıkacak yeni düşman kim olacak? Altay ve Korkut'u hangi tehlikeler bekleyecek? Ejder ekibe katılacak mı? Diziye kimler veda ediyor ve kimler dahil oluyor? Hatta yeni kadın başrol oyuncusunun kim olacağı sorularının cevaplarını bu videoda bulabileceksiniz. T R T birin fenomen dizisi Teşkilat, yönetmenliğini Burak Arlıyar ve Emre Sefer'in üstlendiği güçlü kadrosuyla altıncı sezonuna hazırlanıyor. Yeni tanıtımda gördüğümüz üzere hem eski karakterlerin hem de diziye yeni katılan oyuncuların sahnelere damga vuracağı çok açık. Teşkilat'ın altıncı sezonu, geçtiğimiz sezona kıyasla daha geniş kapsamlı bir senaryoya sahip olacak ve yepyeni olayların başlangıcına sahne olacak. Resmi olarak açıklanan tarih de belli oldu. Teşkilat'ın yeni sezonu yirmi bir Eylül Pazar akşamı başlıyor. Bu sezonda en büyük sürprizlerden biri hiç şüphesiz Ejder olacak. Geçtiğimiz sezonda sinyalleri verilmişti ve yeni sezonda tıpkı Hamdi'de olduğu gibi Ejder de ekibe dahil edilecek. Artık Altay, Korkut, Hamdi ve Ejder birlikte hareket edecek. Çok önemli operasyonlara imza atacaklar ve yeni düşmanlarla karşı karşıya kalacaklar. Bu düşmanların kimler olacağı ise merakla bekleniyordu ve sonunda açıklamalar geldi. Yeni sezonda Serhat Tutumluer, Rutkay karakteriyle karşımıza çıkacak. Murat Parasayar ise Kötü Davut'un sözcüsü olan Tior karakterine hayat verecek. Bunun yanında Rutkay'ın işbirliği yaptığı Dizar rolünde Bülent Polat'ı izleyeceğiz. Dizinin yeni kadın başrol oyuncusu ise büyük bir heyecanla bekleniyordu ve açıklanan isim Rabia Soytürk oldu. Hilal karakteriyle teşkilata katılan Rabia Soytürk, dizinin hikayesine bambaşka bir soluk getirecek. Aynı zamanda geçtiğimiz sezon diziye katılan Cevher Başkan ve kızı Bahar'ın hikayesi de bu sezonda daha da önem kazanacak. Yeni sezonda güçlü bir karakter daha geliyor. Cevher'in eşi, yani Bahar'ın annesi. Bu karaktere başarılı oyuncu Yeliz Şar hayat verecek. Ayrıca genç kuşağın yetenekli isimlerinden Buçe Buse Kahraman, Bahar karakteriyle ekranda olacak ve Korkut'la yolları kesişecek. İstihbaratın efsane ismi Cevher rolünü ise Erkan Bektaş canlandırıyor ve onun varlığı dizinin kaderini değiştirecek gibi görünüyor.
Kısacası, Teşkilat'ın altıncı sezonu izleyiciyi bambaşka bir hikayeye sürükleyecek. Yeni düşmanlar, yeni aşklar, ihanetlerle dolu sırlar ve soluksuz izlenecek operasyonlar bu sezonun temelini oluşturacak. Tüm bu gelişmeler diziyi daha da heyecanlı hale getirirken biz izleyiciler için de merakla takip edeceğimiz bir sezon kapıda.